Evet 7 7 7 7 7 7.
Ağzında, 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 ağzında.
Aldık be. Helal.
Bu diri de olabilir bu.
Kuzu değil. Merhaba arkadaşlar, bugün yine şahane bir ekiple denizdeyiz. Tansel abi var. Tansel abi eski videolardan hatırlıyorsunuz. Çok özlediniz onu.
Vallahi çok özledim ben de Savaş.
Aynen, Balıkçı Akademisi'nden Tansel abi, Sinan kardeşim, Oğuz ve Can. Ekip çok sağlam. Yine önce canlı yemlerimizi yakalayacağız. Sonra dev balıklara deneyeceğiz.
Aldı, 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 aldı.
Geldi balıklar.
Aldı.
Evet, nasıl geliyor balıklar?
Harika. Adetli geliyor.
6 7'li.
Of. Altılı yedili çipet pet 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 pet.
Oo benimki.
Oha oha oha.
Oha. Ey maşallah, ey maşallah.
Allah'ım bu ne bu ne bu ne, boş iğne yok.
Ey maşallah be.
Hop bu taraf da öyle. Harika. Bu ne lan?
Kum gibi kum.
2, 4, 6. Abi arada çok az kolyoz var.
Kolyoz, kolyoz. Kolyoz.
Kolyozlara iyi sahip çıkın. Hamsiler denize düşebilir.
Hamsi de var.
Sıkıntı yok.
Bunların hepsi hamsi.
Harikasın. Seninkilerin hepsi hamsi. Yemelik onlar.
Oğuz abinin
Kolyozlar da yemlik. Can da getiriyor. Kaç tane?
3-4 tane falan ya.
Bende o kadar bile yok yani.
Vay, ama ikisi de kolyoz. İkisi de kolyoz. Harika bak. Sekin'in boyu efsane vallahi, harika. <laughs> Buna lan çaparı yazmışsın boynuna.
Ya orada kalmış orada.
<laughs> İzin belgesi gibi. Arkadaşlar bir sürü daha bulduk. Gördüğünüz gibi çok güzel, şöyle dipte bir sürü. Böyle aman aman yüksek kalabalık değil ama bakalım alabilecek miyiz? Ekip çalışıyor. Tansel abi destekçi onlara.
Ben livarbaşıyım.
Livarcı başı mı?
Tabi.
Ne oldu livarımız?
Balıkların
Güzel güzel bir 5 tane kolyozumuz olmuş maşallah.
sardılar.
Sinan da takviyede bulundu. Çok güzel böyle yemlik boy bir kolyoz maşallah.
Aklın üstünden aktık hayvan.
Full dolu.
Full dolu.
Oğuz full doldurdum dedi. Bakalım kaç tane alabilmiş. Kaç iğnem var Oğuz?
He?
Oo, bu da dolmuş kendi kendine.
10 iğne hepsi duruyor mu?
Oo, Can da doldurmuş.
Acaba cam... Evet şimdi gözükecek. Geliyor. Sürü geliyor arkadan.
Kaç tane abi adam sürüyor almış ama paket.
Aa, Can'ınki de bak bak Can'ınkine bak. Bak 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 bak.
Oy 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 oy.
Vay maşallah.
Sen buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Bak bak şuraya bak, şuraya bak bak.
Çek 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 içeri çek.
Kaçanlar da oldu.
Ama şey bunlar ya, hamsiymiş ya.
Nasıl hamsi abi, en alttakine bak.
Bunların çoğu hamsi. Hepsi hamsi. Ha.
Aa, orada şey var.
Hepsi hamsi. Burada kolyoz da var.
Kolyoz var.
Güzel kolyozlar var.
Bak bir kolyoza.
Bu ne ya? Uskumru gibi.
O ne olmuş öyle?
Hey maşallah.
Şunları içeri al biraz.
İnek gibi.
Oo, Akdeniz hamsilerine de çok iri.
Şuna bak. Fıstık gibi bir yem. Tam büyük kuzunun sevdiği boylar.
Lokum boy.
Bunlar da yemeklik arkadaşlar. Bunlar çabuk ölüyor ve livarı pul yumağı yapıyor. Diğer balıkları da öldürüyor. O yüzden bunları poşete atıyoruz. Şunun iriliğine bakar mısın abi?
Bir tane daha var.
Harika, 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 harika Savaş.
Yakından gelsene. Şu güzelliğe bak.
Çok sağ ol.
Maşallah.
Süper. Arkadaşlar Can'ın yakaladığı balıklar da Akdeniz hamsisi dediğimiz balıklar.
Abi arkadaş güzel.
İçinden geçmişsin.
Çok pullu. Pulunu hemen atar. Böyle.
Aynen öyle.
Ama yemesi çok güzel. Çok keyifli bir balık.
Tabii tabii tabii, çok lezzetli. Arkadaşlar ilk yemimizi circle iğneyle indireceğiz ve şöyle küçük bir tane yem seçiyorum. Şöyle küçük, çok küçük tosuncuk gibi. Aşağıda çok hareketli ve canlı olsun diye ben bu ara şuradan takıyorum. Bakın tam şu sırt yüzgecinin altından takarsanız kurtulmuyor. İşte torpil gibi maşallah. Bak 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 bak, şimdi seni çekecek. Gördün mü? Bak bak bak. Of, çok güzel gidiyor.
Açık.
Ver abi. Hedefte dev yazılı orkinos var, girida var, sinarit var, bluefin var, kılıç var.
Hadi inşallah.
Kuzu da gelebilir. Nasip bakalım, indiriyoruz takımımızı aşağıya. İki tane takım indireceğiz.
Hadi rast gelsin.
Bunu böyle yavaş yavaş indir. Sonra buraya koyacağız. Bir takım daha indiriyoruz. Bu sefer usul şöyle arkadaşlar. Bir tane şöyle üst burundan, kemikten,
Özür dileyerek kolyozumuzdan.
hayvanı öldürmeden aynen hop. Bir tane de şuradan derinin altından üçlüyü taktık.
Evet, süper.
Harika. Arkadaşlar iki taraftan oltaları indiriyoruz.
5 tur.
Bir sancak, bir iskele. Kamış tutucuda duracak. Biz muhabbetimizi edeceğiz. Arada jig atacağız. Teknenin etrafına oynak gelirse onları at-çek yapacağız. Artık bekleme zamanı. Arkadaşlar aşağıda inanılmaz bir büyük kuzu sürüsü var. Dur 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 dur. İndi, buluştu buluştu buluştu. Kımıldama kımıldama, her an vurabilir Sinan. Hazır ol. Hazır ol. Etrafındalar çok büyük kuzular. Hatta biraz yavaş yavaş yukarı kaldır.
Abi dur.
Panikledi miyim?
Evet.
Tam sen yavaş yavaş yukarı kaldır. Kaçarsa seviyor zaten.
Tüylerim diken diken oldu.
Abi inanılmaz bir kuzu var aşağıda.
Aynen aynen.
Tamam Oğuz. Takacağım mı kamış tutucuya? Tak bakalım.
Yani elimde dursun mu?
Dursun dursun.
Sen bilirsin. Her an vurabilir. Bence biraz dursun.
Oğuz abi.
Tamam.
Kalbim duracak lan.
Senin götünden iş edecek birazdan var ya.
Ben komple
Su kayağı yaptıracak sana burada.
kamışla beraber aşağı. Şöyle garanti alayım da diz kapağımı koyayım. Vallahi düşerim aşağı.
Oğuz abi dişler mişler çıkmaz değil mi hayvan vurunca?
Yok.
Tamam.
20 bin liraya bırakır mıyım ya?
Ne balık var aşağıda ya.
Hayır Mami hemenin diş düşüyor ya böyle bir şey olduğunda, biliyorsun değil mi? <laughs>
Bak.
Balon galiba.
Evet.
Versene bir. Ver bir bana.
Balon galiba ya.
Aha, yo büyük balık. Evet evet evet, yedi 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 yedi.
Ağzında, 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 ağzında.
Aldık be.
Helal.
Kalama çok açık.
Ha.
Aldın.
Büyük balık.
İşte bu.
Vallahi.
Aldı.
Bayağı güzel balık.
Vay be oğlum. Nasıl o yalı şey yaptı ya? Etrafında dolaştı falan.
Abi zor yedi ama çok büyük balık.
Kuzu değil bu ama.
Abi sinarite benziyor, evet.
Savaş kuzu değil bu.
Sinarite benziyor.
Kafa atışı. Evet.
Oo, çok güzel. Dur bir canlansın, kaç kilo olduğunu bir görelim balığın. Oğuz'a vereceğim birazdan. Vay be, ne yedirdik ama. Göre göre yedirdik.
Taş var mı aşağıda?
Nasıl hamle yapıyor ya?
Taş burası bayağı taşlı.
Oo, of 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 of.
Of of, çok büyük, çok büyük, çok büyük. Ama kuzu değil.
Geri de olabilir bu. Bu geri de olabilir bu.
Kuzu değil bu, sinarit ya da trança da olabilir, evet.
Trança.
Geri de, geri de, bu geri de bak. Kum giridası bu.
Bakalım kısmet ama. Ne güzel kafa atıyor.
Geride kafası bu. Savaş.
Yok, girida değil. Girida dümdüz kuzu gibi basıyor. Bu çok sağlam kafa atıyor.
Pörtlek.
Arkadaşlar aldık be. Yok, bu derinlikte pörtlek de olmaz. Sinarit bu ya. Sinarit ya da trança.
Evet, tahminleri alalım. Ben
Abi çok tatlı dövüşüyorsun sen ya.
Aklahos diyorum.
Olabilir.
Al kardeşim, keyfini al. Al.
Allah.
Olay sende şimdi.
O çok güzel bir müthiş kafa atıyor.
Nasıl ama?
Harika.
Arkadaşlar ekibimizde büyük balık tutmayan kalmayacak. Sinan'ı da tutturacağız inşallah.
Bugün inşallah.
Bugün inşallah. Aynen öyle. Çok güzel bir balık geliyor. Oo. Ama gerçekten kuzu gibi değil. Ne bilmiyoruz. Acayip merak ediyorum. Sinan, kepçe oradaydı. Bir alır mısın sana zahmet?
Burada.
Çok büyük değil. 4-5 kiloluk bir balık.
Kırmızı.
Çünkü sinaritten daha ağır bir kere. Daha büyük de olabilir. İnşallah kırmızıdır ya. İnşallah. Ha, oo, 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 çok güzel be.
Kafa atışına bak ya.
Tatlı tatlı iyi yedirdim ben onu.
Aynen.
Bayağı sağlam yutturdum. İşte bu, işte bu.
Harika.
Keyif alıyor musun?
Süper ya. Çok değişik bir kafa atıyor ya.
Evet, çok değişik.
Aşağı mı alt?
Kesinlikle kuzu gibi değil. Yemesi de kuzu gibi değildi, mücadelesi de.
Şey olabilir mi? Kendi mercan olabilir mi?
Olabilir, antenli de olabilir. Pagrus carilestictus, Dentex gibbosus olabilir. Dentex dentex olabilir. Bu Sparidae ailesinin güzide balıklarından birisi olabilir.
Hiç kesmedi kafa atışını.
Ha?
Hiç kesmedi kafa atışını.
Fangri olamaz bence. Bu derinlikte burada öyle büyük fangri kaldırdın dipten.
Geliyor.
Daha 10 metre önce kaldırdım, biliyor musun?
Vallahi bilerek şey olmasın diye, kaçmasın diye yavaş yavaş.
Aynen, kaçırma, güzel güzel. Çok eğleniyoruz.
Harika.
Acelemiz yok.
Böyle tatlı tatlı.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi deniz mükemmel. Antalya'nın en güzel havaları geldi.
Tansel abi livarı çalıştırır mısın?
Hemen kardeşim.
Balıklar ölmesin.
Hemen.
Evet, dipten şu an 25 metre kaldırdın. Çok güzel. Şöyle ben de senin yanında destekçin olayım. Çok güzelsin be.
Harika kafa atıyor ya.
Hadi bakalım, inşallah kuzu değildir ya. Çünkü kuzu değilse çok sürpriz bir balık gelecek. Balon olma ihtimali yok. Bir de trança almış mıyız? Üf.
Allah.
Bu noktaya bir işaret koyar mısın abi? Yeri tıkla. Yeri tıkla.
Şu değil mi?
Hayır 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 hayır.
Solda ekranda abi.
Yere dokun, yere dokun. Bu dokunmatik yerde. Tam taşa, dibe.
Oğuz abi trança çıkarsa bir davar kesersin artık bize.
Değil mi? Ha.
New Point'te.
Baklava yiyeceğiz.
Tam amberjack işaretli orada. Okey. Süper. Noktayı işaretledik arkadaşlar. Tam 90 metrede, aslında biraz daha derine gidiyorduk ama yüzeyde yazılı orkinoslar gördük. Onlara deneriz diye durduk burada ve şu an harika bir balık geliyor. Kaç metre oldu?
50 metredeyiz.
Tam böyle orta suda yaklaşık olarak. Sen nasıl öyle temkinli temkinli çekiyorsun ya?
Aynen kaçmasın.
Süper.
Garanti oynayalım.
Tansel abi. Nasibinle geldiğine be Sinan. Hadi bakalım, Allah'ın izniyle bir de tekneye girdim mi?
Aldık arkadaşlar, aldık.
Işığımız çok güzel, hava mükemmel, keyfimiz yerinde.
Hiç kesmeden.
Daha göremeyiz. Kaç kaldı? Daha 40 metre, 30 metre mi var?
40'lara 40.
40 metre kaldı arkadaşlar. Balık bulucudan takip ediyoruz. Ha, yavru balık var suyun üstünde. Evet, livarımızı da suyunu tazeledik. Bugün çok canlı yem yakalamadık. Çünkü çok fazla canlı yem yakalayınca livarda muhafaza etmek zor oluyor. Oksijen sıkıntısı oluyor. Bir de akülerimde bir sıkıntı var. Akülerimi değiştirmem lazım. O yüzden bugün az yakaladık. Ama canlı yem kolyoz merasına çok yakınız. Yani bir terse de gidip hemen yakalayabilecek bir yerdeyiz. Bugün uzaklara gitmedik. Direkt Konyaaltı'nın göbeğindeyiz. Az kaldı görünecek. Çok az kaldı. Polarize gözlüğümü taktım.
25.
25 metre daha görünmez. Böyle bir 17-18 kaldığında parıltıyı göreceğiz. Çok heyecanlıyım, çok.
Elim ayağım titredi benim.
Bakayım titreme var mı?
Var var.
Ama kafa atmayı bıraktım artık.
Saldı tabii canım.
Kafa atıyor.
Ama hala atıyor değil mi?
Atıyor bak.
Tamam işte, tamam, güzel bir balık. Hadi inşallah.
Sen
Tahminleri alalım.
Ben Lahos diyorum. Kesin.
Sen geride diyorsun sen.
Ben kırmızı diyorum.
Antenli.
Ben de
Kırmızı ne?
<clears throat> Kırmızı antenli.
antenli.
Sen antenli, sen.
Antenle. Antenle.
Ben de en zoru tahmin ediyorum. Tranç ediyorum. En zor. Çünkü gerçekten bugüne kadar burada tuttuğum balıkların hiçbir hareketine benzemiyor. Hiçbirinin hareketine benzemiyor.
Az kaldı. Görünmek üzere. Aa, su bugün bulanık. Göremiyorum. Gördüm. Ne bu?
Kuzu.
Kuzu. Ama karnından falan yakalamışız. Evet, kuzu.
Kuzu.
Şöyle 5 kiloluk falan bir kuzu. Çok güzel. Vallahi çok değişik hareket etti ya. Şaşırttı bizi.
Allah Allah, hiç dövüşmedi.
Yo, dövüştü. Fena dövüşmedi de. Çok takla attı yani.
Kuzu.
Sıra Sinan'da.
Karnından da değil. Çok güzel ağzından yakalanmış.
Ağzından gayet güzel yedirmişim, evet. Ya çok değişik bak. Üçü de tam ensede, kafada, biliyor musun?
Aynen aynen.
Alayım mı kepçeyi? Elle mi alayım?
Daha bu kadar değil mi? Fazla çekme. Var ya.
Elle al ya.
Evet, elle alıyorum. Çok iyi oturmuş.
Çok güzel be. Çok iyi.
Çok iyi. 3,5 kilo falan bir balık. Güzel. Şey boy bu ya. Bu en iyi dövüşen boy. O yüzden. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe. Bunu salalım bence.
Salalım.
Olur.
Evet.
Salalım.
Bunu salacağız arkadaşlar. Mükemmel bir balık. Harika. Öldürmeyeceğiz bunu. Çok kısa bir fotoğraf faslı yaparız. Ondan sonra tekrar fotoğraf alıp salırız. Bakın. Çok güzel single'ı tam dudağına oturtmuşum. Bu da kafasının kaba etine girmiş. Mükemmel bir balık ya. Çak çak çak.
Çok iyi. İşte bu ya.
İşte bu.
Harika.
Sen salacaksın bunu.
Tamam.
Hadi maşallah diyelim. Arkadaşlar Oğuz'un ilk büyük kuzusu değil mi?
Evet, aynen.
Güzel bir start oldu senin için. Eğitim boy. Hadi şimdi onu bir salalım.
Süper. Haydi bakalım.
Gitmek için can atıyor.
Bırakıyorum.
İttir gönder.
Haydi bakalım. Haydi git.
Harikasın. Harikasın be. Çok güzel gitti be.
Süper ya.
Mükemmel.
Ne kadar güzel bir hayvan bu ya.
Aynen öyle.
Harika ya.
Aynen.
Salına salına gidiyor.
Çak çak çak.
Harika. Süper ya.
İşte bu.
Eyvallah.
Mutlu oldun mu? Muradına erdin mi?
Harika ya. Ya süperdi ya. Müthiş keyifli.
Seni de milli yaptık.
Aynen öyle.
Ama devam rastgele.
Aynen. Daha büyükleri gelir inşallah.
Sıra Sinan'da. Yeni bir yem daha indiriyoruz arkadaşlar. Bu sefer can takıyor yemi. Birkaç tanecik yemimiz kaldı. Bitince tekrar yakalarız. Sıkıntı yok. Harika. Sal bakalım suya nasıl yüzüyor. Çok güzel. Çok güzel yüzüyor. Tansel abi yine senin şansını aldık ya. Ne nasipli adamsın.
Vallahi Savaş'ım ya, o kadar özledim ki Antalya'yı, sizlerle av yapmayı. Yani bugün yine nasibimiz iyi başladı. Hem yemlikleri aldık, hem Oğuz kuzuyu bindirdi.
Maşallah.
Süperdi abi valla.
Süper oldu. İnşallah daha ileride olacak. Sinan Hoca'ya nasip.
İnşallah. Yalnız şapkanlı tişörtün de çok güzelmiş ya.
Vallahi tişörtüm çok güzel.
Yakında balık günlükleri inşallah.
Yeni aldım. İnşallah çıkar. Bekliyoruz vallahi sabırsızlıkla.
Cana bak cana. Dün sinariti çekti. Sonra tuzla pişirdi, yedirdi herkese. Ağ gibi oturuyor orada.
Vallahi güzeldi. Yedik içtik. Keyifliydi. Balık da keyifliydi. Bugün de geldik. İnşallah. Dayım bir tane aldı kuzu.
Dayım dedi Oğuz.
Aynen dayı.
Sinan, sıra Sinan'da arkadaşlar.
Evet.
Sinan çok emek veriyor. Güzel balıklar yakaladık beraber ama artık bir tane büyük kuzu tutmasının, o keyfi yaşamasının zamanı geldi.
Şöyle bir kuzunun mücadelesini istiyorum ya. Onu bir çok merak ediyorum. Çok hevesleniyorum. Gold standart kuzu gibi ya hani bu işte.
Ya.
Ha, o yüzden onu bekliyorum ya.
Tabii canım, aynen öyle. Kuzu balıktır, diğerleri yem. <laughs> Sloganımız bu. Arkadaşlar aldık. Bir bastı. Aklımızı aldı vallahi. Çok güzel bir balık. İlk başta çok sağlam bastı. Ama çok büyük değil. Ama deminkinden büyük olduğu kesin. Çok güzel alıyor. Biraz bunun gazını alacağım. Ah, kurtuldu.
Ah. Süpersin lan.
Sinan'a vereceğim diyecektim. Kurtuldu. Çok güzeldi be. Çok güzeldi.
İyi tasmalayamadık ya.
Hayır, üçlü iğne var bunda. Çok güzel oturdu aslında. Tüh. Ayakkabım <laughs> çıktı heyecanla. Arkadaşlar kaos oldu. Sinan şansına küs. Ama alacağız bir daha inşallah. Sen şu yavrucaklara bir su ver. Abi.
Belki ona vurur şimdi.
Çok güzeldi. Küçük değildi. Yani çok dev de değildi ama 10 kilosu olabilirdi. Öyle bir balıktı. Tatlı tatlı yol veriyorduk. Bu balığın sıkıntısı işte dipten yükseltme konusu. Ama şey yapamadık. Ne olmuş takıma bakalım. Galiba kopmuş.
Kopmuş.
O kırık yerden mi?
Arkadaşlar Can'ın düğümleri çok iyidir normalde. Bir önceki balığı da onunla aldık. Daha önceden Can'ın bağladığı takımlarla çok büyük balıklar da aldık. Şu an üzgün duruyor biraz. Ama yani önceki balıklardan mesela zedelenme vesaire de olabilir. Onu bilmiyoruz. Ben yine de burada eğitim amaçlı paylaşacağım. Sen de aynısını bağlamış olabilirsin. Bakın arkadaşlar, şu single iğne, ben bir sabit bir üçlü iğne yapıyorum. Yemin boyutuna göre aralığı ayarlıyorum. Üst tarafından soktuk. Şöyle yaklaşık bir karış bir misina ayırdıktan sonra şunu yanına getirdik. Şuradan biraz daha pay yaptım kendime. Bakın bir aşağıya doğru, yukarıdan iğnenin palasına doğru 4, 5, 6, 7, 8, 9, yaklaşık 10 kere. Bunu sıktığım zaman yukarı aşağı bile kaydıramazsınız. O kadar sıkı oluyor ki. Şuradan yavaşça bakın. Şuradan çekeceğim. Evet. Sıkmadım. Islatıyorum. Sıkıyorum. Şimdi dediğim gibi bu o kadar sağlam sıkıyor ki aşağıya kaymadığı için palaya oturmuyor ve kesmiyor. Ayrıca bakın şu misina da içten geliyor, dıştan gelmiyor. Dışarıdan gelecek sürtünmelere karşı da dayanıklı oluyor. Bir tane single'ımızı bağladık. Şimdi ben arada şöyle bir yaklaşık 10 santim falan olsun istiyorum. Çünkü yemlerimiz çok büyük değil.
Üçlü yine çok kolay. Improved Clinch Knot düğümü. Bu bizim bildiğiniz clips vesaire her şeyi bağladığımız düğüm. Arayı biraz daha kısa tuttum çünkü boşunu alırken şey yapacak. Biraz daha uzayacak o boşluk. 4 kere 5 kere sardım. Şuradan kasadan geçirdim. Şurada yeni bir kasa oluştu. Oradan da geçirdim. Sıkıştırmadan önce şöyle bir düzeltiyorum. Islatıyorum. Bütün düğümleri ıslatarak sıkmamız lazım. Sıkıyorum. Evet, tam oturdu. Şu düğümü de şöyle oturtalım. Bitti gitti. Ama bu benim istediğimden biraz uzun oldu. Keseceğim, hem pratik olsun. Tekrar bir yapayım. Normalde biraz daha kısa olması lazım bu kolyozların boyutuna göre. Bakın azıcık bir pay kaldı. Şimdi bunun hepsini değerlendirmem lazım. Şöyle bir boşluk bıraktım. 1, 2, 3, 4. Az pay kaldığı için bu sefer parmağımı koymadım araya. Şuradan geçirdim. Şuradan bir daha geçirdim. Düzelttim. Islatıyorum. Ve kaydırıyorum. Evet, tam bizim kolyozlarımızın boyuna uygun oldu bu sefer. Şuradan her zaman bu kayma yapmaz ama emniyet maksatlı şöyle bir 2-3 milimde boşluk bırakıyoruz. Bitti gitti. Şimdi yemimizi takacağız. Tekrar. Bu arada melek gözünün altında da ben genelde bir çeyrek kulaç bırakıyorum. Hem çok fazla misina ziyan etmemek için hem de yeterli bu. Çok kısası da birazcık avcılığı bozabiliyor. Hayvanın biraz daha iyi yüzmesi, balığın ambarladığı zaman yutması için bir pay olması gerekir. Yine bu fırdöndü kısmını da aynı şekilde Improved Clinch Knot'la bağlayacağım. Aç abi teli. Bakın melek gözünün altında bir tane split halka ve fırdöndü var. Buraya da bir split halka fırdöndü yapabilirdik. Ama buraya clips yaptık. Kolay kaçtık açıkçası. Ama bizim Savage'ın clipsleri de çok sağlam olduğu için güveniyoruz. Aynı düğümü buraya da yaptık. Bakın üstteki lider biraz daha kalın. Tamamdır, hazırız. Şimdi canlı yemimizi alıp ava devam. Rast gelsin. Aynı anda iki balık geliyor. Jike bindi ama ne acaba?
Açılıyor mu böyle? Yok, balon değil, balon değil.
Yo, seninki yazılı.
Yazılı. Benimki yazılı.
Ya balon dedin, beni şey yaptın
Abi
Benimki yazılı.
ya.
bak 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 gidiyor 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 gidiyor
Düşürme bizi.
Oo, burası da yazılı.
gidiyor gidiyor.
Çok güzel, çok güzel.
Yalnız kepçe lazım. Kepçe lazım abi.
Evet. Oo, kalama oluyor. Yakıyor, yakıyor, yakıyor.
Savaş çok güzel ha. Bak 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 bak.
Orası da mı güzel?
Bak bak bak. Dev dev.
Aa, boyutun güzelliğine bak. Of, yalnız tekniği acayip kan yapacak. Kan kusuyor şu an.
Harika çıldırdı. Nasıl takım?
Abi aynı anda iki kişiye vurdu ya. Vay be.
Paket oldu.
Alalım mı?
Al al.
Allah!
Dokunmuyorum ben balığına, kaçırma.
Takıp indirelim mi?
Dur dur, bu taraf acı çekiyor. Vay be, benim yeni oltamın ilk nasibini sen yaptın siftahını.
Takım
Sinan.
Ama takım efsane ya. Ulan yeni bir takıma daha ihtiyacım yok.
çıldırdı.
Arkadaşlar canlı yayın bulamayınca birazcık jig yapalım dedik. Zaten ara ara deniyorduk da of of.
Oo, bak bak bak.
Fişi.
Aman tanrım.
Sinan yapalım sana aynı takımdan bir tane daha.
Baksana şuna bak.
<laughs> Dur dur, daha değil daha değil. Oğlum bunlar ne yorulmaz balıklarmış.
Savaş resmen ambarlamış, şuna bak.
Çok hızlı.
Aynen, seninki bayağı kan kusuyordu.
Aynen.
Tansel abi burada uğraşıyor.
Bak bak daha kan kusuyor.
Şurada Can uyuyor yaklaşık 1,5-2 saattir. Getirsene bir tam yüzeye çıkar. Oo, çok güzel boy. Alalım mı içeri?
Al al.
Evet, daha dün paylaşmıştım Psycho Spread efsanesini. Tut abi şöyle. Of be abi, çok güzel ya.
Dur savaşta
Harikasın, şu güzelliğe bakın arkadaşlar, maşallah.
Çok güzel. Bunu da aldık.
Onu da çıkarın.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısın?
O ne yazılı? Aa, o gobene.
Ama güzel bu.
Bakın arkadaşlar, Psycho Spread 45 gram jig. 1 numara Savage'ın asist iğneleri, Bloody Assist. Arkadaşlar iki güzel balık. Bir tane iri boy bir gobene. Slim Minnow jig. 40 gram sardine vurdu. Burada da bir tane çok güzel 1,5 kiloluk yaklaşık olarak bir yazılı orkinos. Harikasınız. Çok keyif aldın değil mi?
Efsane. Hele takımlar var ya, yok.
Böyle keyif almış mıydın jig'de değil mi? Zirve.
Çok güzel.
Takım hafif. O yüzden çok keyifliydi. Tansel abi bir şey demeye gerek yok. O zaten sürekli.
Yok, alıştık alıştık.
Güzel keyifli bir av oluyor. Tam böyle sıkılmaya başlamıştık. Bize keyif yaptırdılar. Ava devam. Maşallah. Arkadaşlar keyifli bir avın sonuna geldik. Teknemizi marinaya bağladık. Güzel bir kuzu aldık. Nicedir aklımızda vardı. Böyle güzel bir kuzu yakaladığımız zaman büyük kuzuyu suya salacağız diyorduk değil mi?
Evet.
Bugün onu gerçekleştirdik çok şükür. Bugün çünkü hani böyle et yiyelim vesaire diye çıkmadık yola. Özellikle de kuzu balığına bir sempatimiz var. Bizim buralarda Akdeniz'in en keyifli balıklarından biri. Yıllardır yakalıyoruz. Arada sırada da böyle ufaklarını zaten salıyoruz da arada sırada çok büyüklerini de salmaya devam edeceğiz inşallah. Bir tane büyük balık kaçırdık. Talihsizlik oldu. Muhtemelen aynı takımla 3. balığı çektiğimiz için bir önceki videoda izlediğiniz dev sinariti de onunla çekmiştik. Bir yer almış muhtemelen takım. Ondan sonra şunlar bizim yemliklerimiz. Bakın şu Akdeniz hamsilerin güzelliğine bakar mısınız? Bunları tabii ki ziyan etmeyeceğiz. Yiyeceğiz. Çok da lezzetli bir balık. Gerçekte ismini bilmiyorum ama bunlara Napolyon diyorlar, bir şey diyorlar. Ticari balıkçılar arasında çeşitli isimleri var. Ama çok lezzetli bir balık. Bir videomuzda nasıl pişirdiğimizi de göstermiştik.
Ve avın sonunda da iki güzel yazılı aldık. Onlar da tuzu biberi oldu. Hem yapay yemlerle hem canlı yemlerle avlandık. Keyifli bir avdı. Oğuz'a söz vermek istiyorum öncelikle.
Aynen.
Oğuz, seni milli yaptık. Kuzu çekmek istiyordun.
Vallahi aynen öyle oldu.
Nasıl?
Ya daha önce ilk kuzuyu biliyorsun, ilk geldiğimde Antalya'ya kuzu palaz olarak yakalamıştım.
Keyfi?
İlk iki tane, üç tane.
Aynen.
Ama onun farklıymış yani aksiyonundan. İnanılmaz bir kuvveti var, gücü var.
Aynen öyle.
Yani değişik, süper. Yani sözünde durdun. İnşallah daha büyükleri de nasip olur.
Aynen öyle. Can'a dün sinarit çektirdik.
Aynen.
Bugün Oğuz'a kuzu çektirdik. Sırada Sinan. Sinan da bizim artık abi kardeş gibiyiz.
Allah çektirmesin diyeyim.
Gerçekten bizim için çok değerli bir insan. Sürekli dükkanda ve beraber vakit geçiriyoruz. Bazen onun teknesiyle çıkıyoruz, bazen bizim tekneyle. O yüzden sırada o var. Ankara'dan geldi geçen sene.
İnşallah. Ya bu işin altın standardı hep diyorsunuz ya, kuzu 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 bir başka bir boyutta çıkıyor.
Evet.
Onun mücadelesini bir tatmak lazım. Ya gerçi bugün mesela bu yazılıyı aldığımızda da bu kadar güzel bir takımla, ince bir takımla verdiği keyif inanılmaz büyük. Ama o kuzunun gücünü bir hissetmek istiyorum.
Takım şiir gibi değil mi?
Ya bugün o kaçırdığımız kuzuda nasıl böyle kamışı dikeltemedik.
Aynen öyle.
O kuvveti, o şeyi bir yaşamak lazım bence.
Aynen öyle. Zaten tam sana verecektim takımı, sıra sendeydi. Gitti.
Gitti bu.
İyi ki senin elinde gitmedi.
Evet, o zaman çok üzülürdük.
Evet. Daha sağlam bir takımla sıradasın. Tansel abi zaten biliyorsun.
Peki bir şey soracağım.
Heh, buyur.
Ya şimdi mesela bir sinarit çektiniz. Bu liderleri ne kadar da bir değiştirmek lazım? Bunun bir standardı var mı?
Şöyle bir inceliyoruz. Şöyle arada bazen elimizle test ediyoruz. Yara varsa soyulma vesaire. Zaten onlarla devam etmiyoruz. Bir de bir misina bir yere sürtüp soyulduysa artık onun görünmezliği de gidiyor. O pürüzlü yapıdan dolayı çok görünür bir hal alıyor.
Evet.
O yüzden yani takımı inceliyoruz. Normalde çok fazla balıklar tuttuğumuzda oluyor. Bazen bir balıktan sonra paramparça oluyor. Mesela benim Gökçeada'da bir trança çektim. 90'lık lider, 92'lik lider değiştirmedim. İkinci trançada kesti gitti mesela. Oluyor arkadaşlar.
O zaman suya inmeden önce hep kontrol edeceğiz.
Yakalamak da var, kaçırmak da var. Aynen öyle. Tansel abi biliyorsunuz arkadaşlar. Alanya rektör yardımcısı olarak gitti. Hasret bıraktı bizi kendisine.
Çok özledim. Vallahi çok özlemişim Savaş'ı. Antalya hava çok güzeldi.
Eyvallah.
Yani güzel balıklar da aldık. Bir tanesini bırakmamız zaten ekstra güzel oldu.
Aynen öyle.
Aksiyon da yaşadı Sinan kardeş.
Evet, kesinlikle çok
Biraz buruk tabii ama inşallah daha büyüklerini de yakalayacağız. Teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Çok sağ ol.
Eyvallah. Ama sen yine efsaneyi bozmadın. Psycho Spread'le aldın. Hiç değişmez abi.
Blue Zebra.
Aynen öyle.
Blue Zebra. Değişmez. Erkek adam cik yapar.
Şimdi sardin geldi. Onun başka mavisi geldi. O da çok güzel.
Onu da deneriz.
Hepsi birbirinden güzel.
Onu da deneriz.
Aynen.
Can, bir de sana söz vereyim. Sen bugün uyudun, keyif aldın.
Aynen.
Bol bol yemlik balık yakaladın bize.
Vallahi ben 2 gündür çok keyifliyim abi. Geliyorum, dinleniyorum, balığımı tutuyorum, sohbet ediyorum. Bugün Tansel abim dediğim gibi özlüyoruz. Sinan abim hep birlikte keyifliydi, güzeldi.
Eyvallah kardeşim.
Herkesin emeğine sağlık, yüreğine sağlık.
Eyvallah.
Her şey çok güzeldi.
Arkadaşlar bu zor zamanlarda stok videolardan sizi izleterek sizi bir nebze olsun rahatlatabiliyorsak ne mutlu bize. Destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen arkadaşlar videolara like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Unutmadan Tansel abinin de bir YouTube kanalı var. Şuradan Balıkçı Akademisi.
Abone olun. Buraya.
Buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.